Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT Hocanız. Hepinize Denizli'den sesleniyorum. Hız Yayınları 8. Sınıf Matematik Soru Bankası'nın ikinci testini çözüyoruz. Aşağıda 8 eş bölmeden oluşan bir çark verilmiştir. Çark çevrilip durduğunda ibrenin gösterdiği sayı asal ise 5 puan, asal değil ise eksi 3 puan alınmaktadır. Şimdi o zaman biz burada bir kere hangilerinin asal, hangilerinin asal olmadığını bulmamız gerekiyor. Çarkı 3 kez çeviren Tuğçe 7 puan aldığına göre ibrenin gösterdiği sayılar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi 7 puan nasıl alabilir? 2 tane asal gelse 5, 5 daha 10. Bir tane asal olmayan gelse o zaman 10'dan 3 çıktı, 7 puan olur. Yani 2 tane asal, bir tane asal olmayan sayı gelmesi gerekiyor. Şimdi baktığımızda 49 asal değil, 51 asal değil. Çünkü 49 7'ye bölünüyor, 51 3'e bölünüyor, 91 asal değil, 91 7'ye bölünüyor. 73 asal bir sayı. Hemen o zaman ben diyorum ki 73 asal bir sayı, 67 asal bir sayı, 87 asal değildir. Neden? Çünkü 3 ile tam bölünüyor. Rakamları toplamı 3'ün katı, dikkat. 63 asal sayı değil, 37 asal sayı. Şimdi bakıyorum şıklarda 37, 49, 51. Bir tanesi asal, iki tanesi asal değil. Bu olmaz. 51, 91, 67. İki tanesi asal değil, bir tanesi asal. Bu da olmaz. 67, 87, 63. İki tanesi asal değil, bir tanesi asal. Bu da olmaz. 37, 73, 87. Evet bakın 37 asal sayı, 73 asal sayı, 87 asal değil. O zaman bu olur. Neden? Çünkü 5, 5 daha 10. 3 puan da bundan gittiği için 7 puan almış olur. Doğru cevap Denizli olmalıdır. Böyle iki basamaklı sayılar verildiğinde asal olup olmadığından emin olmak için o sayı 2 ile tam bölünüyor mu? 3 ile tam bölünüyor mu? 5 ile tam bölünüyor mu? 7 ile tam bölünüyor mu diye yoklayabilirsiniz. Kalansız bölünebilme kurallarını burada hızlı bir şekilde kullanıyoruz. Örneğin mesela 91'de ikilemde kaldınız diyelim. 2, 3, 5'e baktınız. 7'ye de mutlaka bakın. Bu soruyu da böyle çözmüş olduk. Aşağıda K, L, M, N sayıları üslü ifadelerin çarpım biçiminde verilmiştir. Buna göre hangi sayıların pozitif tam sayı çarpanlarından birisi 28'dir? Şimdi 28'i verebilecek olana bakmamız lazım. Bir kere bunda 7 yok. Bunda 7 var ama 2 yok. Yani hani şey olması gerekiyor ya, 7 kere 2 14, 14 çarpı 2 28, bunu verecek bir şeyler olması gerekiyor. Bakın L'ye baktığınızda 7 var. 2'nin küpü var. Yani oradan şey elde edebilirsiniz. 7 kere 4 28 elde edebilirsiniz. Olur. Buraya baktığınızda zaten 2'nin karesi 4. 4 kere 7 28. Yani buradan da 28 elde edebilirsiniz. O zaman L ile N doğru cevap Ceyhan olmalıdır.
En küçük asal çarpanı 5 ve en büyük asal çarpanı 7 olan 3 basamaklı en küçük doğal sayının rakamları toplamı kaçtır denilmiş. Şimdi en küçük asal çarpanı 5 ise 5 olacak içinde. En büyük asal çarpanı 7 ise içinde 7 olacak. 5 kere 7'den 35. Ancak 3 basamaklı olacağı için 35 çarpı 5 diyebiliriz. Bak burada 35 çarpı 2, 35 çarpı 3 diyemezsin. Çünkü en küçük asal çarpanı 5. O yüzden 35 çarpı 5'i kullanabiliriz. 5 kere 5 25, elde 2 var. 5 kere 3 15, 2 elde 17, 175'tir. Rakamlarını toplarsak 7, 5 daha 12, 1 daha 13. Doğru cevap A seçeneği olmuş oldu. Bir basketbol maçıyla alakalı soru. Basketbol maçlarında bir takımın as oyuncu sayısı 5'tir. Bir basketbol takımında as oyuncuların forma numaraları kaptanın forma numarasının pozitif tam sayı çarpanlarından oluşmaktadır. Bakın kaptanın forma numarasının pozitif tam sayı çarpanlarından oluşuyormuş. Çok havalı ya. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu takımın kaptanın forması olabilir? Şimdi bakacağız. Pozitif çarpanlarına bakacağız. 1 çarpı 16, 2 çarpı 8 16, 3 yok. 4 çarpı 4 16. İkinci 4'ü almıyoruz. O zaman 1, 2, 3, 4, 5. Bakın ne oldu? 5 tane numara oluştu. 5 tane pozitif çarpan var mı? Var. O zaman doğru cevap burada A seçeneği olmalıdır diyeceğiz. 25 için de bakalım. Hazır elimizdeymişken 1 çarpı 25, 2 yok, 3 yok, 4 yok, 5 çarpı 5, bak 3 tane oluyor. Bu olmaz. 30'a baktığımızda 1 çarpı 30, 2 çarpı 15, 3 çarpı 10, 4 yok, 5 çarpı 6. Bu fazla oluyor. 2, 4, 6, 8 tane oluyor. 49, 1 çarpı 49, 7 çarpı 7, bu da 3 tane oluyor. O yüzden dediğimiz gibi doğru cevap A seçeneği oldu. X bir asal sayı olmak üzere bir sayının asal çarpanlarının çarpımı biçiminde gösterimi yukarıda tanımlanmıştır. Bir çizgi varsa x üzeri 1, iki çizgi varsa x üzeri 2, 3 çizgi varsa x üzeri 3, 4 çizgi varsa x üzeri 4. Örnek de verilmiş. 72 mesela 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 ya. O zaman 2, bakın 3 tane çizgiyle yani üçgenle çevrelenmiş. 3 de 2 tane çizgiyle böyle gösterilmiş. O zaman asal çarpanlarının çarpımı kare içerisinde 2, çizgi 3, çizgi 5 biçiminde gösterilen sayı aşağıdakilerden hangisidir denildiğinde bu aslında şu demek değil midir? 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1. He hocam, o zaman bunu şöyle yapabiliriz aslında. 2 üzeri 4 ya, 5 de var ya, ben bunu şöyle parçalıyorum direkt. Bak bunu hem üslü ifadelerde de kullanırsın. Bu tekniği de hem öğrenmiş olursun burada. 2 üzeri 4 dediğim şey aslında hani 16 çarpı 3 çarpı 5 ya.
Bu 16'yı 8 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5 diye böyle parçalıyorum. Ne oluyor biliyor musun? 8 kere 3 24. 5 kere 2 10. 24 çarpı 10'dan 240'ı direkt böyle elde edebiliyorum. Zihinden de işlem yapabilmiş oluyorum. Ancak hani sen böyle 16 çarpı 3 48, 48 çarpı 5 6 6 da çarpabilirsin. Orada problem yok. Biz burada biraz hava olsun diye de <laughs> yok, hava bir tarafa. Yani böyle parçalamaları öğrenmeniz size mutlaka hız kazandıracaktır. Tamam mı? Hız kazandıracaktır. Aşağıdaki pullardan hangisinin üzerinde yazan sayının asal çarpan sayısı 1'dir denilmiş. Şimdi 45'e bakacak olursak 45'in bölen listesini yaptığımda 45'i 3'e böldüm 15, 15'i 3'e böldüm 5, 5'i 5'e böldüm 1. 2 tane oldu. 51'e geldiğimde 51'i 3'e böldüğümde 17, 17'yi 17'ye böldüğümde 1, 2 tane oldu. 64'e geldiğimde 64'ü 2'ye böldüm 32, 2'ye böldüm 16, 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. O zaman bir tane oldu burada. Doğru cevap ne olmalı burada? Ceyhan olmalı. 80'e gelecek olursak 80 için bakıyoruz. 80'i 2'ye böldüm 40. 40'ı 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Bak burada da 2 tane oldu. Dediğimiz gibi doğru cevap Ceyhan olmalı. Vakit varsa diğer şıkları kontrol etmek işlem becerilerinizi de arttıracaktır. Tamam. 72 sayısının tüm pozitif tam sayı bölenleri aşağıdaki küplerin yüzeylerine her yüzeyde bir tane olacak şekilde yazılmıştır. Bu iki küpün görünmeyen yüzeylerinde yazan sayıların toplamı kaçtır denilmiş. Şimdi 72'nin çarpanlarını yazacağız. 72'nin çarpanlarını yazarken 1 çarpı 72, 2 çarpı 36, 3 çarpı 24, 4 çarpı 18. Şimdi hocam siz bunu nereden yazıyorsunuz? Nasıl yazıyorsunuz? Ya bunu daha önceki sorularda da göstermiştim. Yine göstereceğim. Bölen listesi yapıyorum. 72'yi 2'ye böldüğümde 36, 36'yı 2'ye böldüğümde 18, 18'i 2'ye böldüğümde 9, 9'u 3'e böldüğümde 3, 3'ü 3'e böldüğümde 1. Bu sayede mesela 2 kere 2 4 ya. Bak şurada 2 kere 2 4 ya. O zaman 2 kere 3 6, 6 kere 3 18. Bak 4 ile 18'i çarpacağım. Buradan çıkarabiliyorum. Mesela bu 3 ya. O zaman 3 kere 2 6, 6 kere 2 12, 12 çarpı 2 24. 3 ile 24'ü çarpacağımı çıkarabiliyorum. Hani bu sayede bunları rahatlıkla yapabiliyorum. Mesela 5 yok görüyorum burada. 6 var evet. Nereden 6 var hocam? Bak 3 kere 2 6. O zaman 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 6 çarpı 12. Sonra 7 yok. 8 var evet. 8 kere 9 72. Burada bitti arkadaşlar. Şimdi geliyorum diyorum ki bak 1 yazılmış mı yazılmış. Hemen onu eleyelim. Gelin renk değiştirelim burada hemen. 1 yazılmış hocam.
Peki 24 yazılmış hocam. Sonra 4 yazılmış. Sonra 12 yazılmış. 36 yazılmış. 9 yazılmış. Şimdi görünmeyen yüzeylerinde o zaman ne yazıyordur? 2, 3, 6, 8, 18 ve 72 yazıyordur. Bunları toplarken de 72 18'den ne yapıyor? 90. Bak 90 geldi buradan. Yaz böyle 90. Sonra 8, 6 daha 14, 5 daha 19. O zaman 90 ile 19'u toplarsan 109 olarak buluruz. Doğru cevap Bursa olmuş olur. Aşağıda 30 katlı bir iş merkezinin zemin katında bulunan 3 asansör verilmiştir. Kat numaralarına göre A asansörü 30'un pozitif tam sayı bölenlerine, B asansörü 4'ün pozitif tam sayı katlarına, C asansörü ise A ve B asansörünün çıkmadığı katlara çıkmaktadır. Buna göre C asansörünün çıktığı kat sayısı kaçtır? Şimdi A 30'un pozitif tam sayı bölenleri yani çarpanları olacak. 1 çarpı 30, 2 çarpı 15, 3 çarpı 10, 4 yok, 5 çarpı 6. 2, 4, 6, 8 kata çıkıyor. Tamam, yazalım hatta buraya 8 tane kata çıkar bu. Buraya geldiğimizde 4'ün pozitif tam sayı katları ne olur o? 4 kere 1 4, 4 kere 2 8, 4 kere 3 12, 4 kere 4 16, 4 kere 5 20, 4 kere 6 24, 4 kere 7 28. Yani 30'u 4'e bölerek de görebilirdiniz 7 tane kata çıkacağını. O zaman 8 kat bu, 7 kat bu. Burada o zaman 15 kata çıkabiliyorlar. Diğer kalanlara da C asansörü çıkmalıdır. Toplam 30 katta olduğu için 15 kata çıkacaktır. Doğru cevap A seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki sayılardan en küçük asal çarpanı 3, en büyük asal çarpanı 11 olanların altındaki kutucuğa tik işareti konulacaktır. Hangi renklerin altındaki kutucuklara tik işareti konulmalıdır? Hemen yapalım. 33'ün bölen listesini yaptığımızda 3'e böldük 11, 11'e böldük 1. Yani 3 ve 11, evet, en küçük asal çarpanı 3, en büyük asal çarpanı 11. Buna tik atarız. 55'e geldiğimizde 55 3 ile tam bölünmüyor. Yani o zaman bu sağlamıyor. Yani kırmızı olan şıkları eleyebilirsin aslında. Mavi olan ve turuncu olan olduğu için doğru cevap Bursa olmuş olur. Ancak biz yine de bakalım mesela turuncuya. 165 3'e bölüyorum. 15'in içinde 3 5 kere, 15'in içinde 3 5 kere, 5'e bölüyorum 11, 11'e bölüyorum 1. Hakikaten en küçük asal çarpanı 3, en büyük asal çarpanı 11 oldu mu? Oldu. Buraya da tik attık. 210 için bakacak olursak 210'da en küçük asal çarpan 2 oluyor arkadaşlar. 212'ye tam bölünebiliyor. O yüzden oraya alamayız. Yani doğru cevap burada Bursa olmuş olur.
A ile B sayısı iki basamaklı birer pozitif tam sayıdır. Dikkat. Buna göre A artı B ifadesini alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi A'yı 3'e böldüğünüzde B'yi elde ediyorsanız aslında şunu diyebilirsiniz. A sayısı B'nin 3 katı olacak. Peki B yerine biz 33 verirsek 33 çarpı 3'ten A ne olması gerekir? 99 ve A'nın alabileceği <laughs> en büyük değer budur zaten. Çünkü iki basamaklı ya, 99'dan daha büyüğünü alamayacak. O zaman ikisinin toplamı ne olabilir en fazla? 99 artı 33'ten 132 olur ki doğru cevap Bursa olmalıdır. Aşağıda 4 boş kutu verilmiştir. Simge 90 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını, bakın 90 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını diyorsa 90'ın pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım. O zaman ben bir 90'ın bölen listesini de yapıyorum ha bunda, tamam mı? Net göreyim diye. 92'ye böldüğümde 45, 45'i 3'e böldüğümde 15, 15'i 3'e böldüğümde 5, 5'i 5'e böldüğümde 1. Gel yazalım şimdi 1 çarpı 90. 2 çarpı 45, bak net görebiliyorum. 2'yi kapattığımda şöyle, diğerleri 9 kere 5 45. 3'ü kapattığımda 3 çarpı 30 90. 4 var mı? Hayır yok hocam. 5 ile 5'i kapattığımda 3 kere 3 9, 9 kere 2 18. Bak net görebiliyorum bu sayede. 6'yı kapattığımda bak şurada 3 ile 2 6 ya, 6 çarpı 15 90. Burada 7 yok, 8 yok, 9 var ama 3 kere 3 9 ya. Oradan 9 çarpı 10 90 olduğunu yazabilirim. Şimdi ne yapıyorum? Burada küçükten büyüğe doğru sırasıyla A, B, C, D kutularına bu çarpanları yazıyorum. D kutusundan sonra tekrar A kutusuna dönerek sıralı bir şekilde atmaya devam ediyorum. Hangi kutuda biriken kartların üzerinde yazan sayıların toplamı bir asal sayıdır deniliyor. Şimdi burada mesela 1'i yazdın. Buraya geldin 2'yi yazdın. Buraya geldin 3'ü yazdın. Buraya geldin 5'i yazdın. Sonra buraya geldin 6'yı yazacaksın. Buraya geldin 9'u yazacaksın. Buraya geldin 10'u yazacaksın. Buraya geldin 15'i yazacaksın. Sonra buraya geldin 18'i yazacaksın. Buraya geldin 30'u yazacaksın. Buraya geldin 45'i yazacaksın. Buraya geldin 90'ı yazacaksın. Ve bunları toplayacaksın. Bunları toplayacaksın. Gel toplayalım. Bakın burada 18, 7 daha 25. Asal olmadı. Burada 39 daha 39, 2 daha 41. Bakın asal oldu. 41 asal bir sayıdır arkadaşlar. Doğru cevap burada Bursa olmalıdır. Diğerine bakalım. 45, 10 daha 55, 3 daha 58. Hayır, asal sayı değildir. Zaten 2'nin dışında çift asal sayı yoktu. Burası 15, 5 daha 20, 90, 20 daha 110 yapıyor. Hayır, bu da asal sayı değildir. O zaman doğru cevabı bulmuş olduk. Bakın soru size hem asal sayıyı hem de o bölen listesini doğru bir şekilde kullanmayı hem de pozitif çarpanları dikkatli bir şekilde yazmayı özümsetiyor diyebilirim. Evet, burada Bir dersimizin de bir soru çözümü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.